Merhaba arkadaşlar. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu dizel kızdırma bujileri, yani ısıtma bujilerinin değişim periyodu nedir? Yani ne kadar zamanda bir değiştirilmesi gerekmektedir? Aracınızın kızdırma bujisinin değişilmesi gerektiğini hangi belirtiler ile anlayabilirsiniz? Bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi benzinli ve LPG'li araçlarda normal bujiler bulunur. Bunlar ateşlemeyi sağlar. Ateşleme sisteminin beyni gibidir diyebiliriz. Dizel araçlarda ise bir ateşleme yoktur. Ateşleme yerine kızdırma, yani ısıtma bujileri vardır. Bunlar bulunduğu ortamı oldukça fazla ısıtarak dizel araçların çalışmasını sağlayarlar diyebiliriz. Şimdi aracınızın kızdırma bujilerinin nasıl belirtilerle değişmesi gerektiğini anlamanız mümkün. Şimdi şöyle, aracınızın sabahları zor çalışmak gibi bir huyu varsa ve ayrıca aracınızın egzozundan siyah duman gelmeye başladıysa, bu iki belirti aracınızın kızdırma bujilerinin değişmesi gerektiğini size anlatan belirtilerdir diyebiliriz. Şimdi bunun dışında kızdırma bujileri ne kadar sürede bir değişmelidir? Arkadaşlar, kızdırma bujileri her 30.000 kilometrede bir kontrol edilmelidir. Ama bu kontroller bunun değişmesi gerektiği anlamına gelmez. 30.000 kilometrede kontrol edilmeli ve sağlamlığına bakılmalı. Eğer ki bir sıkıntı yoksa her 50.000 kilometrede bir kesinlikle değiştirilmelidir. Aracınızdan daha iyi bir performans alabilmeniz için. Yani 30.000'de bir kontrol, 50.000 kilometrede bir değişim gereklidir arkadaşlar. Onun dışında bu konuda dikkat etmeniz gereken bir diğer husus, kesinlikle ve kesinlikle aracınızın orijinalinde kullanılan kızdırma bujisi neyse aracınızda bunu kullanmalısınız. Çünkü bu aracınızın daha iyi performans vermesini ve zarar görmesini engelleyecektir arkadaşlar. Kızdırma bujisi değişim fiyatı, yani değişim olarak bir işçilik olarak çok bir maliyeti yoktur arkadaşlar. Sadece aracın bujileri araçtan araca, markadan markaya farklılık göstermektedir. Şu an aşağı yukarı tam bir fiyat vermek mümkün değil. Çünkü dediğim gibi aracın bujisinden bujisine ciddi farklılıklar olabilmektedir arkadaşlar. Değişim fiyatı yoktur. Aracınızın kızdırma bujisinin fiyatına internetten bakabilir. Üstüne 50 lira eklerseniz bu aracınızın kızdırma bujisi değişim fiyatı olacaktır arkadaşlar. Bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.